Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir rok videosuyla daha karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Sağlık, sıhhat yerinde olduğu sürece kalan her şeyi bir şekilde çözeriz diye umut ederek saçma sapan bir nasihatta videoma girmiş bulunmaktayım. Önceki videolarımı izlememiş arkadaşlar için çok ufak bir özet geçeyim. Ben Zenith oynuyorum. Şu anda muhtemelen 25 milyon civarı bir güç basabilecek durumdayım ama daha fazla hızlandırma biriktirip ve istediğim bir Zenith geldiği zaman oynamak isteyen bir oyuncuyum. Low spender bir oyuncuyum. Bu kanalı kurma amacım da oyundan keyif alıyorum. Bunu insanlarla paylaşarak hem keyif sürecimi arttırmak hem de insanlara bu esnada yaptığım hatalardan da, yaptıysam eğer doğru bir şey, o doğrulardan da bazı doğruluklar çıkarmalarına, pay çıkarmalarına katkıda bulunmak için ben bu videoları çekiyorum. Bu da benim 3. videom. Genel olarak kanalımın amacı, ilerleyişi bu şekilde. Bunun dışında bugün videoda neden size bahsedeceğim? Bugün size bahsedeceğim 3 ana başlık var. Bu başlıklar size sarmazsa direkt kapatabilirsiniz diye söylüyorum. Birinci başlık şu. Ben geçen 2 hafta önceki videomda yaklaşık 800 efsanevi komutan heykelim vardı. Şu. Nerede o? Şu. 800 tane vardı. Gördüğünüz üzere hepsini harcadım. Birincisi bunları neye harcadım? Çünkü bir mantık kurdum orada. İnsanlara da bunu doğru veya yanlış, yanlışsa kesinlikle yorumlarda belirtebilirsiniz. Farklı bir mantıkta gittim. Planları değiştirdim komutan ilerleme konusunda. Bundan bahsedeceğim. İkinci olarak mevcut KVK'mdan ufak bir bahsederim. Çok olmaz ama özellikle daha önce hiç fetih sezonu oynamamış oyuncu varsa ki bu benim ilk fetih sezonum. Bu videoyu izlemelerini öneririm. Kendime dair çok şey önermem biliyorsunuz ama bu videoda o KVK kısmını önermenizi, izlemenizi öneririm. Çünkü kötü şeyler başınıza gelebilir. Hazırlıklı olun diye. Son konumda ben geçen ayın 30'unda bir screenshot almışım. Elimdeki mevcut hızlandırmaları paylaştığım bir SS var. Peki yaklaşık tam olarak yaklaşık diyeyim bir ayda geçen ayın 30'undan bugün ayın 28'i 28'ine kadar ne kadar hızlandırma kasmışım? Ne kadar hızlandırma kasarsam ve ne tür bir zenit gelirse zenite oynarım diye bir finalle de videoyu kapatırız umarım. Şöyle başlayalım hemen. Birincisi hesabın ilerleyişine dair ufak bir bilgi vereyim. Ben piyade oynuyordum. İkinci kıtamı da piyade çıkmak istiyordum. Ragnar ve Ragnar kasar.
Diğerine de William Wallace kasar. Ragnar'la Scipio'yu, William Wallace'la da Liu Che'yi match eder. Sahaya sürerim diye planlıyordum. Sonra bu planım değişti. Gidip gördüğünüz üzere bir adet Huo Qubing kastım. Geçen hafta 10 gün önce falan Huo Qubing kastım. Neden Huo Qubing kastım? Bundan size bahsedeceğim. Şöyle, birinci nedeni şu. İki temel neden var aslında benim Huo Qubing'de kesin karar kılıp bütün elimdeki efsanevi komutan kafalarını buna basmamın. Birinci nedeni şu. Ekipman taslağı bulma sıkıntısı. Yani ben şu anda benim gördüğünüz gibi piyade setim bu şekilde. Bir adet de bu KVK'da dövdüğüm, şu anda Huo Qubing'in dızdığı bir şey var. Öfke borusu var. Benim piyade setim bu şekilde. İşte Ebedi Gece'yi güzel basmışım. Hem beşlemişim hem kritiklemişim ama diğerlerine ne basabilmişim? Ne kritik var ne bir şey var. Hiçbir şey yok yani. O ekipmanlar hala geliştirilebilir durumda. Aksesuar konusunda sadece öfke boru mevcut. Yani eksikleri fazlasıyla olan bir piyade setim var aslında. Ben de dedim ki ikinci kıtayı da piyade yaparsam eğer ne olur? Gelen malzemelerin hepsi ikinci kıtaya gider. Benim elimde ne var? Hiç piyade taslağı yok. Ne var? Süvari ve okçu taslaklarım var. Dedim ki o zaman ben ikinci kıtayı piyade yapıp taslak konusunda sıkıntıya sokmayayım piyadeyi. Çünkü hem taslağı toplaması var hem de eksi yönü Scipio'yu artık daha fazla geliştirememe kısmı var. Çünkü benim atıyorum bir adet umut pelerini aldığım zaman artık Scipio'yu güçlendirebilirim. Buna bir kritik denerim. %50'ye getirmişim zaten. Bir kritik deneyebilirim. Veya gidip bunun simgeselini upgrade edebilirim. Ama ben umut pelerini zar zor bulup gidip daha üstüne giydirecektim ikinci piyade setimin. Mantık olarak bu sebepten dolayı zaten halihazırda süvari taslaklarım var ve tüm gelen süvari taslaklarımı da Huo Qubing tarafına aktaracağım. O yüzden temiz bir mantıkla bu şekilde düşündüm. Bu benim ikinci kıtayı farklı bir birim çıkmamdaki birinci ana önemdi. İkinci ana önemi de şu. Ben fetih sezonuna geldiğimde şunu gördüm. Zincirleme barbar inanılmaz faydalı hesap geliştirmek için. Ben çok yapamadım ama bazı videoları izledim. Size de zaten zincir barbar nedir çok anlatmayacağım burada. Şöyle bir ufak özet geçeyim hiç bilmeyen varsa diye. Siz bir barbara saldırıyorsunuz. Ben mesela şuna saldırayım. Saldırdınız. Sizin burada 70 AP'niz gitti. Fetih sezonunda 40 değil, pardon, 50 değil, 100 AP gidiyor her bir barbar için. Ben buna saldırdığımda benim sadece buna saldırdığım için AP'm gidecek. Ama ben hemen şöyle bu kıtayı böyle yukarıya çeke çeke bir yandan da bu arkadaşın bana vurmasını, benden uzaklaşmamasını sağlayarak Bu kıtayı yukarıya çeke çeke, bakın bir alan skill atacak şimdi arkasındaki Heraklius. Attığı zaman bunu da çekiyor ve bunu birazdan kesecek olmasına rağmen buna hiçbir AP harcamıyor. Barbar chain dedikleri, zincirleme barbar dedikleri şey bu. Ve bunu fetih sezonunda yaptığınız zaman getirisi inanılmaz iyi. Şöyle raporları açayım size göstereyim. Ve sadece iki tane kesmiyorsunuz. Yani ben atıyorum bunu şimdi video çekiyorum, uğraşmayacağım tabii. Buna çekebilirim veya buraya çekebilirim. Arka arkaya 7 tane, 10 tane sadece tek AP harcayarak 7-10 tane barbar kesebilirim bu şekilde. Genellikle 3 oluyorlar veya 4 oluyorlar ama 7-10'luya kadar çıktığını gördüm. Ve şu muhteşem savaş raporundan sonra bahsedeceğim ondan da birazdan. Mesela atıyorum bakın burada şöyle 4 tane kesmişim, verdiği ödüller. Bir tanesi 20 dakika hızlandırma veriyor. Bazen de 100 dakika olabiliyor bu. Mesela bakın burada 100 dakika vermiş. Yani bir AP'ye sadece bir kez AP harcayarak diyeyim. Bir AP değil çünkü. Bir kez AP harcayarak 4 AP harcayacağın barbarı kesiyorsun ve fetih sezonundaki ödüller inanılmaz iyi. Çünkü kaynak, inanılmaz kaynak atıyor. Bakın kaynaklara bakın. Malzemelere pardon, malzemelere bakın. Cevher atıyor, hızlandırma atıyor. Bak 100 dakika atmış, 20 dakika atmış. Şurada 100 dakikalık hızlandırma var. İkinci nedeni de bu. Fazla bunun detayına girmeyeyim. Bu şekilde barbar chainleyerek, zincirleyerek 3 tane, 5 tane, 7 tane kesebilirsiniz. Ben T4'üm. Üzerindeki ekipman da kötü. Daha yeni dizdiğim için. Var taslakları. Malzeme topladıkça dizeceğim. Daha rahat, daha hızlı bir şekilde chain yapabilecek duruma getireceğim ben Huo Qubing'i. İkinci nedeni de buydu. Çünkü Qubing bu konuda bayağı iyi bir komutan. Ve arkasına da bir adet Heraklius attım. Hatta gittim hiç başka bir komutana kafa harcamayan adam Heraklius'un ilk skillini 5 yapmak için, daha hızlı kesebilmesi için gidip Heraklius'a da bakın 47 kafa harcadım. Planlarım değişti. İkinci kıtamı artık süvariye döndürdüm. Bunun arkasına da Kral Arthur, Arthur Pendragon dizeceğim. Buna swap yaptığım için çok kafa gitmedi henüz. Ama tabii ki bunları 5-5 yapmam gerekiyor. Çünkü Arthur'un uzmanlık becerisi bayağı iyi. Genel olarak hesabımı biraz değiştirdim. Nedenleri de bu. Bunun ikinci kıtayı piyade devam ettirseydim acaba şu kârı elde eder miyim dediğim tek bir yanı var. O da kristal teknolojisi. Çünkü kristal teknolojisinde piyadeye odaklı giderdim sadece. Süvariye dönmezdim. Ama bunu biraz oynadıktan sonra anladım ki gerçekten değecek bir sebep değil. Yani bunu da kafama artık takmıyorum. Çünkü böyle baktığım zaman zaten kristal teknolojisi olarak pop-up'ları çekeceğim bir KVK'da bile olsam atlıyla piyadeyi aynı anda geliştirmek benim için çok büyük bir yaptırım değil. O sebepten dolayı O konuda da kafam rahat. İkinci kıtamı süvariye doğru yöneltiyorum. O yönde gidiyorum. Bu birinci konumuzdu. Şimdi ikinci konumuz KVK kısmına gelelim. Ben ilk kez Fetih Sezonu KVK'sı oynuyorum. Bundan önceki KVK'da yaklaşık birliğimin gücü 7.5B'ydi. Ve 9.5B'lik bir rakiple, balinaların olduğu bir rakiple savaşmıştık KVK 3'te. Ve KVK 3'ü ben iki kez oynamıştım. İlk oynadığım KVK'daysa, hani ilk oynadığım KVK 3'te ise çok daha güçlü bir rakibe karşı savaşmıştık. Bizi kralın topraklarından 2 saatte falan atmışlardı. Yani sürekli olarak düzenli olarak hiç kafa dengi olmayan, kafa kafaya girebileceğimiz adamların olmadığı KVK'lara denk geldim. Gerçekten talihsiz, şanssız bir KVK eşleştirmem var. Ama tabii ki çok güçsüz bir rakip gelmesinden çok daha iyi. Çünkü KP en azından kasabiliyorsunuz güçlü bir rakibe karşı savaşmanıza rağmen. Şimdi ben neden Fetih sezonuna gelmemiş arkadaşlar bu videoyu <laughs> izlesin. Özellikle tabii ki low spender ve free to play oynayan arkadaşlar için ben bunu söyledim. Para yatıran arkadaş zaten şu an 70-80 M'dir. T5'ini açmıştır. Gerçi o da bu rakiplere karşı ezilir eğer hesap satın almadı, kendi kastıysa, ama en azından bir direnç ortaya koyabilir. Çok büyük paralar yatırmayan arkadaşlardan bahsediyorum. Neden bu KVK'dan ufak bir özet geçmek istedim? Arkadaşlar bakın, ben hep güçlülere karşı savaşmış olmama rağmen bunu övündüğüm için söylemiyorum. Ben geçen KVK, bakın bizim şu anda müttefiğimiz olan NR1 ile savaştık. Nerede onlar? Şurada hemen bulabilirsem onlardan bir oyuncu. Şimdi denk gelmezler bunlar. Şey nerede ya? Şurada pardon. NR1. Aç abi NR1'den birini. Bakın biz geçen KVK'da bu adamlarla savaştık arkadaşlar. 11B güçleri var şu an KVK içerisinde. Hadi koalisyondan aldılar desem. Geçen KVK'da yanlış hatırlamıyorsam 9.5-10B arası bir güçleri vardı ve bizim gücümüz 7B, 7 ile 8B arasındaydı. 7.5B arasındaydı. Yani zaten oyunu bilen arkadaş anlayacaktır yani aradaki farkın ne korkunç olduğunu. Ben bunlara karşı savaşarak 130 milyon KP kastım geçen sezon. Ve bu oyundaki savaş sistemi şu. Bunu daha önceki videomda da söyledim. Senin yanındaki adam ne kadar iyiyse sen o kadar iyi KP alırsın. Senin karşındaki adam ne kadar güçsüzse sen o kadar iyi KP alırsın. Bu oyunun sistemi bu. Yani karşındaki güçsüz olduğu ne kadar güçsüzse o kadar iyi KP. Yanındaki adam ne kadar güçlüyse o kadar iyi KP. Bunu değiştiremezsiniz arkadaşlar. Çok iyi bir hesap olun. İnanılmaz iyi bir hesabınız olsun. Full olsun. Full artı full. Şu savaşta siz sahaya çıktığınız zaman sizin yanınızdaki adamlar T4'ler, savaşa gelmeyen adamlar, işte ekipmanı dizili olmayan adamlar, iki savaşa girince hemen benim kaynağım bitti imdat diye bağıran T5'ler sizin yanınızda olduğu sürece siz bu savaşta kesinlikle kötü raporlar alıp soğursunuz oyundan. Güçlü olmanıza rağmen söylüyorum ben bunu ki güçlü değil olmayacaksınız. Yani hani low spender ve free to play'siniz bu konumda. Buraya kadar öyle geldiyseniz maalesef güçlü olmayacaksınız. Bundan da ufak bir bahsettim. Şöyle bir raporlardan da bahsedeyim. Söylemiştim çünkü ne rapor alıyorum. Şöyle çok şanlı bir rapor var. <laughs> En üstte şanlı bir rapor var. İlk geçitler açıldığında bir 5-6 saat bir savaştım. Sonra baktım ki yani savaştığımız adamlar, şu anki adamları da göstereyim hatta. Yani anormal tipler ki videoları falan var. Böyle bazı yayıncılar bunların Anakada mı, Anakado muydu? Anakonda'dır o herifin adı da. Anaconda diye bir adamları var. Yani altın chest adamları bunlar. Bu adamlarla savaştık ve bakın alt hesabı bu. Bu hesapta galiba 160 milyon falan da 80 milyon güç düşmüş. Ana hesabını bulabilir miyiz? Nereden buluruz? Şuradan buluruz. Ya adamlar tamamen zaten kendileri oynamıyorlar. Full pilot oynatıyorlar. 7/24 aktifler. Bu değil, bu NR1'deki. Beni döven adamları böyle bir hatırlıyorum. Yani geçen sezonda bu heriflerden dayak yiyorduk biz. Adam o kadar güç düşmüş ki 136 milyon olmuş. Yanlış hatırlamıyorsam 280 milyon girmişti. Ve görüyorsunuz arkadaşlar hesabı. Kaç KP kasmış onu da göstereyim. Şurada bireysel. Bu toplam öldürdüğü birim sayısı, ağır yaraladığı birim sayısı. KP olarak sadece dün, yanlış görmediysem sadece dün geçitler açıldı ve 2 gün 48 saat içerisinde bu adam 5.2 milyon KP kastı. Ya böyle rakiplere karşı savaşıyorsunuz. Korkunç bir KVK sistemi ve burada bu adamların hem ekipmanları max hem armamentları, yani şu neydi bunların adı ya? Diziliş mi? Şunların adı ne ya? Çok iyi İngilizce bildiğim için değil ya. Öyle kalmış aklımda bu arada. Bunlara ne diyorsak artık. Ne diyorduk ya? Teçhizat, teçhizat. Teçhizatları max. Ekipmanları max. Bir de gitmişler, gittiler tabii ki bunların videosu var. Bir sürü altın chest çektikleri bir video atmışlar YouTube'a. Bakabilirsiniz bulursanız. Bu fetih sezonuna gelen teknoloji kısımları max. Yani adam size bir skill atıyor. Bakın şurada göstereyim. Vardır mutlaka. Şu %7'lik rapora bakın. Bak mesela şurada Didas diye bir adamdan görüyor musunuz? Adam yok, bu değil. Şöyle ha, bakın şurada Huokubing Arthur bana bir koymuş. 11K ağır yaralı. Yani çık yani, anladın mı? Hiç savaşma. Raporları şöyle bir göstereyim. Çünkü ilk videomda veya ikinci videomda demiştim ki %100, %150 civarı leş puan raporları alıyorum. Karşımdakiler benden güçlü olmasına rağmen. Bu KVK'da iki kıta çıktım ki biraz KP kasabileyim diye. Çünkü gördünüz az önce Huokubing'imin durumu yerlerde. Ki benim normal araştırma teknolojileri kısmında bile benim, bakın hatta onu göstereyim. Şu kısımda bile şeyim, hemen açalım.
Süvarilerim 9-9 bile değil. Çünkü neden? Ben bunu 9'larsam bu ikisinden sadece 1.2 milyon güç alacağım ve ben o gücü Zenit günü almak için burada bile sabretmişim yani. O şekilde de Huo Qubing'i çıkarttım. Çünkü T4'te kaybettim, kaynağım benim için bir önemi yok. Ben KP istiyordum sadece ama öyle bir rakip geldi ki. Ama ona rağmen bakın raporlarıma yine söylediğim gibi bu heriflere karşı, bu T5 ruh hastalarına karşı savaşmama rağmen yine %170 var, 14 var, %1 burada ne olmuş bana tek mi atmışlar? Yok, bu ufak bir rapor. %143, %298. Bakın Huo Qubing'de bile o dandik ekipmanlı hesapla bile tabii ki ağır yaralım daha fazla ama onlar T5 veriyorlar. Oyunun genel sistemi şöyle olduğu için T5 T4'e vurduğu zaman ağır yaralama ihtimali daha yüksek oluyor. Aradaki tier farkı karşındaki birimin yaralanma ihtimalini azaltıyor veya arttırıyor. Yani hani T5 ile T4 kapışırken birbirine aynı rakamları vursalar bile T4 daha fazla ağır yaralı veriyor. T5 daha az yaralı veriyor. Bu direkt oyunun kendi sistemiyle alakalı bir durum. Gördüğünüz gibi dünkü raporlarda yani 45 milyon KP kastım bu arada o 7 saat, 6-7 saatlik kısımda bu adamlara karşı. Ve raporlarda ne zaman çok kötüye gitmeye başladı. Bakın sona doğru böyle 55'ler, 78'ler, 7 falan almışım. Dedim ki yok abi dedim. Ya bu heriflerle boşu boşuna kendimi tüketmenin bir anlamı yok. Fetih sezona gelecekseniz, daha öncesinde gelmediyseniz bunlara alışık olun. Ama tabii ki KVK 5'ten ve sonrasında bu sistem daha fazla torbaların seed denilen şeyin oturmasıyla daha kafanıza göre rakipler denkleniyor diye söyleniyor. Yani buymuş. %90 ihtimalle kafamıza göre bir rakip gelecek bir sonraki KVK'da. İnşallah diyeyim. Çünkü KVK 3'te 2 kez, KVK 4'te, KVK 2'de askerdeydim. KVK 1'de yendik zaten. Yıldız almıştık o zaman. Hani böyle krallıklarda oynamış birisi olarak bir tık tükendim. Bunu da şu yüzden söylüyorum. Free to play'sindir, gelmişsindir buraya kadar. Tier 5 açmışsındır ki açabilirsin kesinlikle arkadaşlar. Bir yıllık bir hesapta Tier 5 açabilirsiniz. Ona yönelerek yapabilirsiniz. Ben açmadım. Açsaydım da bu KVK'da şu anda üzerinde herhalde kaynak kalmamıştı. Açabilirsiniz. Ama bu tarz bir rakibe gelmeye de hazırlıklı olun. Çünkü böyle bir adam sizin karşınıza gelebilir. Oyunun maalesef rezalet bir kuralı bu diyeyim artık. Çünkü KVK 3'te de gelebilir benim geldiği gibi. Ve oyundan keyif almama ihtimaliniz var. Buna da hazırlıklı olun. Ben mecbur göç konusunda da bazı planlarım var. Muhtemelen göç de edeceğim ilk yakaladığım fırsatta. KVK'nın bitimine de 19 gün var. Genel olarak KVK'm da bu şekilde tatsız bir şekilde ilerliyor. Yarın kralın toprakları açılacak. Biz 1 vs 3 atıyoruz. Ateş Krallığı tek. Diğer krallıklar 3 kişi olarak. Zaten bu herifler herhangi birine müttefik olsaydı kim bunlarla uğraşabilirdi ki? Adamlar Yani kaç yüz bin dolar atmışlar sadece şu KVK için. Oyunun genel sisteminde maalesef böyle bir sistem de var. KVK'dan da bahsettik. Şimdi hemen son konumuza gelelim. Videoyu da fazla uzatmayalım bu sefer. Son konu şu. Ben burada farm hesabıma bir adet görsel atmışım. Bakın bu değil. Bu 19'unda almışım bunu. Ben 1. ayın 30'unda. Şu anda 2. ayın 28'indeyiz. 1. ayın 30'unda aldığım screenshot bu. Bakın. Toplam hızlandırmam. Hemen bir adet hesap makinesi açıyorum. Burada ben bu screenshot ile kendimdeki hızlandırmayı kıyaslayacağım arkadaşlar. Ve size de son yaklaşık bir ayda ne kadar hızlandırma kasmışım günü gününe söyleyeceğim. Şöyle bir SS alalım burayı. Hemen şöyle Paint'imizi attık. Sonra hatta şöyle yapalım. Buna SS alalım. Şu an mevcuttaki ekranda kalsın. Nerede, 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 nerede? Neredeyim lan? Hah, şu. Şunu SS alayım. Mevcuttakiyle kıyaslayayım. Daha mantıklı olur. Aldım SS'i. Hızlandırma kısmını açtım. Güncel hızlandırmalar kısmına geldim. 144'müş. 30. Geçen ay ve şu anda 156. Direkt kafadan zaten 12 günü yazdık buraya. Bir önceki ay siz de SS alabilirsiniz bu arada ama uğraşacağınızı zannetmiyorum. O kadar da değerli değildir. 195 gün araştırma hızım varmış. 209 güne çıkmış. 14 gün buradan artmış. Yazdık. Eğitim hızlandırması geçen ay 247 günmüş. Şu anda 298 gün olmuş. Buna 51 mi yazalım? 51 gün eğitim hızlandırması olmuş. İyileştirmeyi zaten hesaba katmayacağız. Düz hızlandırma ise 1183 gün şu anda. Gerçi geçen aya bakmak lazım. Geçen ay 1057 günmüş. Şu anda 1183 gün. Yani arada ne kadarlık bir fark var? 126 günlük bir fark var. 126 yazalım. Bu esnada hata yaptıysam da kusura bakmayın. Toplamda ben yaklaşık bir ayda hiç barbar chain yapmadan, yani AP'lerimi gidip harcamadım. Şu AP'leri harcamadım. Gidip yağmacı kesmedim. Hani bu KVK öncesi yağmacılar oluyor ya. Zaten KVK 4'e kadar da en iyi yatırım aracı onlar. Onlardan kesmedim bu KVK öncesinde. Yani son bir ayda ekstra hiçbir AP harcamadım. Bu şekilde benim kastığım toplam hızlandırma 203 gün. Bunu da zaten 30'a böldüğünüz zaman Yaklaşık 7 aylık bir hızlandırma kasmışım. Yani bir ayda yaklaşık olarak 7 aylık ekstra bir efor sarf etmeden hızlandırma kasıyorum. Şu andaki toplam hızlandırmam da tam 5 yıl arkadaşlar. Tam 5 yıllık bir hızlandırmam mevcut. İyileştirme kısmını saymadığım zaman bu kısımların toplamı 5 yıl yapıyor. Şimdi Zenith oynamak isteyen çok da arkadaş görüyorum. Videonun hala bu kısmına kadar izlemiş olanınız varsa benim Zenith'le olan hedefim, niyetim ne? Onu bir size bahsedeyim. Ben Zenith'te arkadaşlar minimum 9 yıllık bir speed up istiyorum. Hızlandırma istiyorum. Çünkü ya bunun detayına çok girmeyeyim. Bunu belki başka bir gün Zenith falan böyle daha başlıklı bir Zenith videosu yaparsam söylerim. 9 yıllık bir hızlandırmayla yaklaşık 40 milyona yakın bir KP kasabileceğimi düşünüyorum. Ve ben istediğim Zenith, mesela yeni bir Zenith gelecek. Piyade saldırısı %20. Ya bana deseler ki Ömer sen bu 5 yıllık hızlandırmayı harca sana ve güçlen işte 60 milyon ol ve sana bu Zenith temasını verelim deseler ben almam. Çünkü 20 piyade saldırısı benim için hiç önemi olan bir Zenith değil. Ben daha iyi bir Zenith oynamak istiyorum. Daha mantıklı bir Zenith oynamak istiyorum. Özellikle ne olur mesela diye sorarsanız geçen gelen bir Zenith vardı hatırlarsınız. Şöyle göstereyim. Şu muydu? Yok şu. Bakın kıta savunması 12. Eylem puanını geçtim. Eylem puanı çok da umurumda değil. Tabii ki güzel bir buff ama kıta savunması 12. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin sahaya çıktığınız bütün kıtalara %12 savunma vermesi demek. Yani piyade 20 ile bunun arasındaki farkı 5 kıta oynayan bir oyuncu olarak düşünün. İnanılmaz ciddi bir fark var. Bu ömürlük bir zenittir mesela. Bunu alırsınız hesabınıza. Bir daha asla tema konusunda problem çekmezsiniz. Benim maksimum derecede hızlandırma biriktirip hedeflememin nedeni de bu. Yani ben 5 yıllık bir hızlandırmayla belki bir zenit alabilirim. Zannetmiyorum gerçi 5 yıllıkla da olmaz. Ama 6 yıllıkla falan alabilirsin diye düşünüyorum böyle dandik bir zeniti. Mesela bu infantry'yi, piyade zenitini alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama benim istediğim şey de öyle bir zenit değil. Gerçekten iyi bir zenit gelmesi. Gelir mi? Ben o zamana kadar sabreder miyim? Çünkü görüyorsunuz KVK'lar zorlu geçiyor. T4'te olsan, iyi raporlarda alsan, KP krallığına oranlı çok da iyi katsan. Ben geçen sezon 30. sıradaydım. Bir sürü T5 olmasına rağmen. İyi KP'ler de katsan. Bunun çok büyük yatırımları var. Dezavantajları var. T4 kalmanın, Zenith oynamanın. Ben bunların hepsinin farkındayım. Bunu da ufak bir özet geçeyim. Eğer Zenith oynuyorsanız arkadaşlar Birçok krallık sizi istemeyecek. Birçok krallığın istediği hesap şudur. Tier 5 sahaya en azından 2 kıta çıkabilen ve savaşan oyuncu isterler. KP'sini ben söylemeyeyim. 2B falandır muhtemelen ama KP'nin olmadığını varsayalım. Adam oyuncuya aç diyelim ama en kötü ihtimalle senden şunu istiyorlar. T5 ol, sahaya 2 kıta çık kanka diyorlar sana. Sonra gel bizimle oyna diyorlar. C seed'inde de olsa bunu istiyorlar sizden. Çünkü adam savaşçı bir adam arıyor. Ben adamı anlıyorum. Yani ben adama demiyorum ki kanka ben T4'üm gel beni al. Bunu kesinlikle söylemiyorum. Adam da yaptığı işte haklı. Oranın kralı yöneticisi. Ama Zenith oynamanın maalesef böyle çok ciddi bir dezavantajı da mevcut. Genel olarak Zenith konusundaki ilerlemem de bu şekilde. Söyleyecek başka bir şey yok. Dinlediğiniz için, eğer bu kısma kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız, arada canlı yayın da açmaya çalışıyorum çünkü. Ve bu yayınlar keşfete vesaire düşmüyor. Kanalda gelirsiniz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Daha iyi zaman geçiririz diye abone olmayı da, like atmayı da, Enes Batur'la olan mücadelemde bana destek olmayı da eksik etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.